Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar bu hafta neler yaşayacaklar? Bunun üzerine bir enerji açılımı yapacağım. Genelin ayrına kolektif bir açılım olacaktır. Ön sezilerime güvenerek önce şunu söyleyeyim. Yöneticilerle, müdürlerle, idarecilerle ya da işte patronlarla ya da üst mertebedeki kişilerle iletişim içerisinde olacağınız, e, girişimci cesaretini de bulacağınız bir hafta enerjisi var. Evet, bakalım. Videoyu geçmeden önce benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Yanındaki bildirim işaretini de aç ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlar çok önemli. Özellikle hem keşfette yer alabilmek adına diğer kişilere de rehber olmaya devam edebileyim. Sevdiklerinizle ve görmesini istediğiniz kişilerle kanalımı, videolarımı paylaşabilirsiniz. Düzenli olarak aylık, haftalık ve önemli döngülerle ilgili videolar kanalımda mevcut. Balıklar. Bakalım balıklar bu hafta ne yaşıyorlar? Sevgili balıklar. Sevgili balıklar, duygusal anlamda çok istediğiniz mutlu olma enerjileri hayatınıza akıp gelmeyebilir. Şimdi memnun edilmek, sevilmek, sevmek, bunlar karşılıklı olsun istiyorsunuz ama bazı şeyler olmayabilir. Yani tamamlanmayabilir hayatınızda. Bu enerjilerle haftaya başlarken aslında siz e, çalışma ortamındaysanız tam anlamıyla çalışma ortamındaki ikili ilişkiler oturmuyor olabilir. Ev içerisinde bir partneriniz varsa duygusal anlamda sizi kendisi istediğiniz sevgiyi size akıtamayabilir. Yani yarım kalmışlık, bakalım hangi konularda olacak, detaylara geçeceğim. Ve çalışma arkadaşlarınızla ilgili olarak bir konu varsa özellikle üzerinde emek verdiğiniz, bununla ilgili de güzel detaylı sonuçlar elde edebileceğiniz bir hafta.
Ee, üç kişilik bir aileyseniz, diyelim ki bir çekirdek ailesiniz. Aile içerisinde de bir kutlama yapabileceğiniz, bir konuda da bir müspet sonuç elde edebileceğiniz bir süreç. Çalışıyorsanız çalıştığınız alanla ilgili olarak elde edebileceğiniz sonuçlar olumlu olacak. Detaylara bakacağım. Şimdi para konularıyla ilgili olarak böyle bir etap yaşanıyormuş. Böyle işte durmalı, ilerlemeli, durmalı, ilerlemeli. Böyle tam gaz ileri gitmiyor da bir ileri geride değil de yerinde sayıyor diyebiliriz. Böyle duraksamalı bir dönem. Para konularıyla ilgili aynı düzen devam ederken beklenmeyen bir yerden para gelebilir size. Ve aslında bu tam zamanında gelecek olan bir para olacak size. Ve siz de bu parayı çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bir konuya harcayabilirsiniz. Ya da yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir kişiye destek verebilirsiniz. Bir mal paylaşımı gerçekleşecekse ve iki kardeş arasında olacaksa bu mal paylaşımı gerçekleşecek. Bu mal paylaşımından siz de sebepleneceksiniz. Detaylara da bakalım. Burada detaylar verecek. Eğitim kurumlarında çalışanlar varsa, eğitim derken zaten kartlarım beni doğrulamaya devam ediyor sezgilerimle birlikte. Eğitim kurumları içerisinde var olan öğretmen olabilir. Ee, okulda çalışıyor olabilir. Parasal anlamda belli bir zamandır istediklerinizi elde edemiyorsanız eğer, maaşa zam, ayrıca mesai zammı ya da bir şekilde maddi konuyla ilgili olarak destekli bir dönem. Çocuğunuz özel okulda okuyorsa ya da işte özel okul aldırmak istiyorsanız burada da yaşanabilecek olumlu enerjiler hayatınıza gelecek. Çocuğunuzun eğitim hayatında destekler alacaksınız. Parasal anlamda ayrıca baba tarafından beklenen bir para varsa baba tarafından beklenen konunun da hızlı bir aşamaya geçebileceğini şimdiden söyleyebilirim. Bir atak gerçekleşecek orada. Şimdi aile içerisinde emek verdiğiniz bir konuda çok uzun zamandır bu emek verdiğiniz konuyla ilgili olarak bir sonuç elde edebilirsiniz. Fakat bu elde edilen sonuçta nedense e, e, tam böyle mutlu olmayıp kendinizi ablukaya alınmış, belki iş yerinde çok fazla otoriter baskı içerisinde olabilirsiniz. Böyle hareket özgürlüğünüz olmayabilir. Bir mücadele ediyorsunuz ama iş yerinde de e, ilgili uyumlu ortam yakalanmamış olabilir. Kendinizi oraya ait hissetmiyor olabilirsiniz. Bir e, aile içerisinde bunu konuşulabilir. İkincisi arkadaş grubu içerisinde de bu konuşulabilir. Ya da arkadaşlarınızla bir işe kalkışacaksanız eğer, diyelim ki üç kişi kafadar bir iş yapmak istiyorsunuz. Ama burada nedense sizin söz hakkınız yok. Yani boşu boşuna mücadele veriyorsunuz, fikir veriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Kimse sizi dinlemiyor. Bununla ilgili de bir enerji var ayrıca.
Para konuları ile ilgili olarak böyle durmalı ilerlemeli, durmalı ilerlemeli bir pozisyonda hayatınız devam ederken bu hafta istediğiniz adaleti yakalayamayabilirsiniz. Siz ne kadar insanlara adil davransanız da beklediğiniz adaleti göremeyebilirsiniz. Beklenmeyen tavır, davranışlar ve sözler altında kalabilirsiniz. Birileri kalbinizi kırabilir. Mahkemeniz varsa mahkeme sonucunda e, çok güvendiğiniz bir kişi belki beklediğiniz ifadeyi vermeyebilir. Taşınmak istiyorsanız, bir yere, başka bir yere yerleşmek istiyorsanız burada yerleşimle ilgili olarak sizin sözünüzün pek geçmeyeceğini, kimsenin de değer vermeyeceğini, özellikle dinlenseniz iyi olur ama dinlenmeyeceğinizi, bu şekilde de zaten işlemin gerçekleşmeyeceği görünüyor. Tapu dairesinden, belediyelerden, hastanelerden, mahkemelerden, resmi kurumlardan yapılacak olan işlemlerle ilgili olarak şu an sonuca ulaşmayacak. Siz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Biraz zamana ihtiyacı var o işin çözülmesi için aslında. Şimdi beklenen beklenmeyen yerden gelen para var demiştim size. Bu parayla ilgili olarak büyük güzel bir şans elde edeceksiniz. Bolluk, bereket, şans kapıları önünüzde açılacak. Bir şans yakalayacaksınız. Birisi size hayırsever bir enerjiyle belki yeni bir iş teklif edebilir. Ya da size e, çalıştığınız işle alakalı olarak bir bonus gibi bir para yatabilir. Ya da size bir şekilde kalan bir miras olabilir. Bu miras paylaşımı içerisinde gelen bir para olabilir. Fakat bu olayda aslında söylediğim tüm konular dahil elde edeceği ettiğiniz şans daha büyük. Birileri arkanızdan iş çeviriyor. İşin aslı öyle değil aslında. Siz ona güvenerek parayı kabul ediyorsunuz ama hakkınız daha yüksek aslında. Bunu da anlayacaksınız. Özellikle e, maddi konularda, para ve finans konularında kime güvendiğinize ve kiminle iş yaptığınıza çok dikkat edin. Gizli kapaklı olaylar üzerinden para kazanma olaylarında ise şanslı olabilirsiniz belki. Borsada, kriptoda ya da hisse senetlerinde bir şansınız olabilir. Ama burada altı ay diyor. altı ay güven konusuna çok dikkat etmeli. Kime güvendiğine de çok dikkat etmelisiniz. Gizli saklı işlerin belli bir süre sonra afişe olduğunu asla unutmayın. Sizin arkanızdan dönen dedikodular var. Bu dedikodularla ilgili olarak da insanların size duyduğu güven sarsılabilir. Çok şanslı bir döneme girerken bu şansı düzgün kullanmayıp şansın şanssızlığa geçme olasılığı tamamen sizinle ya da güvendiğiniz kişilerin hayatınıza etkisiyle aslında önem taşıyacak. O yüzden de bu hafta çok önemli.
Halen videoyu beğenmediysen lütfen beğeni tuşuna basmayı unutma. Takip etmediysen de lütfen abone ol butonuna bas. Kendinden videoda bir şeyler bulduysan da yorumlarda lütfen ekle. Evet, kalp kırıklıkları olabilir. Zaten bu tempolara siz alışkınsınız. Yani sözünüzün dinlenmemesi konusunda. Maddi konulardaki hızlı gelişmeleri lütfen doğru kaynaklarda ve doğru şekilde doğru yatırımlarla değerlendirmeye çalışın. Olur olmaz kişilere güvenmeyin. Para değerlendirme konularında çünkü çok önemli bir şans elde edeceksiniz. Güzel de bir gelir olacak. İş hayatınızla ilgili sıkıntılar bu hafta olabilir. Ama önemli olan parasal konuların düzene giriyor olması diyeceksiniz hayatınızda. Biraz da kendinizi düşünün. Yani insanlar sizi pek düşünmüyor olabilir ama siz kendinizi düşünmeye gayret gösterin lütfen. Her zaman diyorum, söylemeye de devam edeceğim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranır. Bunu asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle.